Ön taraf buralar yumuşak plastik. Buralar yine normal sert plastik. Buralar, şu kısımlar sert plastik. Buralar da sert plastik. Zaten C segmenti olduğu için araç, yani C S U V olduğu için e, oraların sert olması normal. Oo evet. Buradaki görsel çok bambaşka. Şurada bir ekranı var işte. Şurada vites seçenekleri var değil mi? Evet aynen P R N D. Buradan da sanırım bu navigasyon tarzı şeyleri buradan ekrandan ayarlıyorsunuz. Şimdi bu ekran e, açık olsaydı çok daha güzel olacaktı aslında ama direksiyonu da ben çok merak etmiştim. Görsellerde direksiyonu aslında kötü gözüküyordu ama hani bence direksiyonu gayet güzel. Buradan e, ayarlar var işte, sesli komut vesaire, buradan ses açıp kapama düğmeleri falan var. Onları da buradan kumanda edebiliyorsunuz. Şuradaki e, derinlik müthiş olmuş. Burayı e, çok farklı bir ambiyans katmış bence. Şurada bir sensörümüz falan var. Koltuk sanırım bayağı yukarıda. Şu an e, araçta elektrik olmadığı için koltuğu deneyemiyorum ama koltukları falan da gayet rahat. Çok güzel. Ben çok beğendim. Dezavantajları burada kot izleri kalmış. Kim bilir kaç kişi bindi kodu var. Şöyle önde kameramız falan var. Ön panjuru falan da çok güzel. Valla ben çok beğendim. L E D farlarımız var burada. Ben açıkçası bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum yani. Rengi falan da müthiş. Jantlarla uyumu falan. Biz hangi renk seçmiştik? Ha şey gri gibi, evet.
Oltu.
Gri gibi seçmiştik. Müthiş yani. Ben çok beğendim.
Kula kula seçtik.
Ben çok beğendim. Şurada yalıtımlarını falan görüyorsunuz. Çok beğendim. Çok güzel. İşte yine aynada, ayna altında burada kameralar mevcut. Çok güzel.
Şimdilik bu kadar. Bu yatırılan altmış bin liralarla ilgili çıkmayan arkadaşlara şöyle beş Nisan, yani bugünden sonra iade al butonuna, uygulamadan iade al butonuna basarak ödemeleri geri yapılacakmış. Bugünden sonra sistemde şu an bir hata varmış. Bugünden sonra deneyebilirsiniz. Yarından itibaren veya cuma günden itibaren deneyebilirsiniz. O tutarlar e, hesaplara yatırılacakmış. Onunla ilgili de bir bilgi vereyim. Aracın rengi müthiş ya, müthiş. Gerçekten çok beğendim yani. Hani e, tartışıyorlar şu kadar yerli, bu kadar yerli falan diye ama bence abi araba gerçekten çok iyi yani. Tip olarak falan da çok güzel yani. Ben çok beğendim. İnşallah ilerleyen zamanlarda e, biz Tesla'ya yazıldık ama olmazsa e, bunu alırız inşallah.